Herkese merhaba. Son dakika haberine göre Yeşilçam'ın efsane ismi Bahar Öztan hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın Gamzeli Güzeli olarak tanınan ve uzun süredir kolon kanseriyle mücadele eden Bahar Öztan altmış bir yaşında yaşamını yitirdi. Öztan yarın ikindi namazına mütakip Şakir'in Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilecek. Geçtiğimiz aylarda Bahar Öztan, herkese selam ve sevgiler. Uzun zaman oldu yazamadım sizlere. Dün İstanbul'a hastaneye geldim. Benim kıymetli hocalarımın kararı önümüzdeki hafta ameliyat olacağım yönünde. Her zamanki gibi dualarınıza ve sevginize ihtiyacım var demişti. Bahar Öztan on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış iki tarihinde İskenderun Hatay'da doğdu. Sanat hayatına reklamlarla adım attı. Gamzeli Güzel olarak halk arasında tanınan sanatçı, dönemin ilgi gören fotoromanlarında da önemli roller üstlendi. Özellikle Charlie'nin Melekleri ve Barış Manço ile yer aldığı fotoromanlar onun tanınmasını sağladı.